Geçtiğimiz günlerde yani 27 Şubat'ta Disney Plus'ta yayına... Yo yo, unutmadım. Ne zaman isimlerini kullanmak zorunda kalsam bu ayıbı tekrar dile getirip birkaç cümlede olsa söyleyeceğim diye kendime söz vermiştim. Bazı grupların baskısıyla Atatürk dizisini iptal edip bununla da kalmayıp bünyesindeki tüm yerli orijinal Türk içeriklerini de tamamen kaldıran Disney Plus'ın bu büyük ayıbına tekrar değinmek istedim. İşim gereği isimlerini her andığımda da bunu dile getirmeye devam edeceğim. Herkes unutsa ben unutmam diye notumu düşüyor ve hemen konumuza geçmek istiyorum. Bugün sizle FX yapımı olsa da aynı çatı altında bulunduğu Disney Plus ve Hulu üzerinde yayınlanmaya başlayan Shogun dizisi hakkında konuşalım istiyorum. Her zamanki gibi önce dizide dikkatimi çeken bazı detaylara değinip sonra da dizi hakkındaki düşüncelerimi sizle paylaşmak istiyorum. Hadi şimdi arkasına yaslanmak isteyen yaslansın, çayını kahvesini almak isteyen hemen bir koşu mutfağa gidip gelsin ve burada kalanlar da videoyu durdurup ya bu adamın videolarını izliyorum ama ben bu kanala abone miyim acaba sorusunu şöyle bir kendine sorup ardından benimle şöyle yağmurlu, ıslak, mis gibi oksijeni ve kendine has kültürüyle Japonya'nın o eşsiz bahçelerine doğru gizemli bir yola çıksın. Ben şu an buradaki herkesin izlediğini düşünerek hiç dizinin konusundan bile bahsetmeden, sadece dikkatimi çeken detaylara değinmeye başlamadan hala bu diziyi bitirmemiş olanlar hemen videoyu durdurup gidip diziyi izleyip bize yetişsinler. Sonra vay efendim Kaan ben daha izlememiştim spoiler yedim gibi yorumlarla ağzımızın tadı kaçmasın. Genç yaşımda bana seppuku yaptırtmayın. 1980'li yıllarda sinemaya uyarlanan yaşça biraz büyük olanların TRT ekranlarında izleme fırsatı bulduğu bu dizi hakkında neredeyse hiçbir bilgisi olmayan biz yeni kuşağın karşısına bir mini dizi olarak tekrar çıktı. Yeni kuşak dedim ama 30 yaşındayım. Dizi çok büyük bütçeli planlanınca diziyi tutarlı bir mini diziye çevirebilmek için senaryoda birbirinden farklı akıl dolu bağlantılar kurabilmek için toplamda 8 kişilik bir yazar ekibi kolları sıvamış. Ya 8 kişi toplanıp bu finali mi yazdınız Allah aşkına diyenler biraz sabretsin çünkü oraya geleceğim. Her ne kadar diziyi Japonlar çekmiş gibi bir algı oluşsa da aslında dizinin 2 bölümü hariç 8 bölümünde de şu İngiliz yönetmenin imzası bulunuyor. Dizinin dev bütçeli bir yapım olduğunu daha ilk bölümdeki büyük, geniş sahneleri bol bol kullanmasından kolayca anlayabiliyoruz ve dizi vaat ettiği bu büyük prodüksiyonu bize sonuna kadar hissettirmeyi başarıyor. Buna sanırım kimsenin itirazı yoktur. Dizideki sakin, dingin Japonca konuşmalar beni gerçekten etkisi altına aldı diyebilirim.
かねてより申し上げております通り、拙者は将軍の地位など望んでおりませぬ。
Hem Japonca'nın etkisi hem de dışarıdaki o 1600'lerin nemli, gizemli, sakin Japonya atmosferi beni gerçekten yakalamayı başardı. Fakat dizinin 7. bölümünde savaş üzerine duyduğum şu replik
何故戦場に出たことのない者は総じて戦をしたがるのかの。
Bana Mustafa Kemal Atatürk'ün de şu sözünü hatırlatarak gerçek bir lider olmanın aslında ne kadar zor olduğunu da tekrar idrak etmemi sağladı. Dizideki görüntü yönetmenliği gerçekten ama gerçekten çok başarılı. CGI kullanımı, çekim teknikleri, renkleri, makyajı, kostümü, kısacası görsel olan her şeyiyle çok keyifli sahneler izledik. Rastgele bir sahnede durdurulduğunda bile ekranda kalan görüntünün bir duvar kağıdı kalitesinde olması benden gerçekten alkış almayı başardı. Son bölümde dizinin en gözde karakterlerinden olmayı başaran Yabushige'nin ölüm anına yaklaşırken birden geride bıraktıklarıyla vasiyetini paylaştığını görüyoruz. Yabushige'nin vasiyetinde benim cesedimi ne gömün ne de yakın, öylesine bırakın köpekler karnını doyursun dediğini duyuyoruz. Bölümün sonundaysa hayatının sona erdiğinde kafası ve bedeninin uçurumdan yuvarlanıp kaybolup gittiğine şahit oluyoruz. Tıpkı istediği gibi. Bence bu tür yapımları başarılı kılan şeyler böyle ince, küçük, üzerine düşünülmüş detaylar oluyor. Dizideki belki de en çarpıcı şeyin Japonların inanç, onur ve gururları için hiç düşünmeden kendi hayatlarını hiçe saymaları olduğunu görüyoruz. Liderini savunmak için destur almadan söze dalan bir adam birden ben hatalıyım, bırakın hemen kendi canımı alayım diyerek seppuku yöntemiyle hayata veda edebiliyor. Verilen emri yerine getiremeyen asker hemen canına kıymak için kılıcına davranırken dostunu doğru yola çekemeyen adam da hemen oracıkta canını verebiliyor. Ve bunlar Japon kültüründe gerçekten asırlardır yaşanıyor. 2015'te İzmit'teki köprü projesinde halatın kopmasıyla birlikte sorumlu benim notu bırakarak intihar eden 51 yaşındaki Japon mühendisi hatırlayın. İşte dizide de tam olarak bu olayı tüm çıplaklığıyla görüyor ve etkileniyoruz. Japonlar için onur ve gurur gerçekten her zaman ilk sırada yer alıyor. Biz ülkece sinemanın gücünün farkına hala varamaya duralım. Sadece bu diziyle tüm dünya Japonların tekrar ne kadar temiz, düzenli, kibar ve disiplinli olduklarını, sağlıklı beslenip az eşya ile doğaya hiç zarar vermeden yaşayıp gittikleri çok doğru ve sürdürülebilir bir kültürleri olduğunu bir kez daha görmüş oldu. Hatta dizide batılı medeni olduğunu savunan Anjin'den duyduğumuz "geçen hafta banyo yaptım, bu ne böyle her gün banyo mu olur" sözü de aslında tam olarak bu konuya bir atıfta bulunuyor. Çünkü dizi ilerledikçe Anjin'i birkaç kez daha keyifle banyo yaparken görüyor ve Japon kültürü hakkındaki düşüncelerimizi tekrar tekrar tartmaya başlıyoruz. İşte bu da sinemanın gücü. Her ne kadar dizide olup bitenleri Anjin'in gözünden görüyor, kendimizi onunla birlikte bu yabancı dünyaya uyum sağlamaya çalışırken buluyoruz gibi hissetsek de aslında dizinin merkez karakteri, hikayenin sahibi ve anlatıcısı olan Mariko'nun ta kendisi. Diziyi zihninizde bir bütün olarak şöyle bir toparlayıp düşündüğünüzde aslında hikayenin temelinde öncesi ve sonrasıyla birlikte tüm bu sürecin merkezinde Mariko'nun ve onun fedakarlığının olduğunu kolayca anlayabilirsiniz. Tüm bu bağlantıları kurmak gerçekten kolay iş değil.
Dizide bu başlıklar gibi daha pek çok detay var. Fakat ben hızlıca kendi düşüncelerime, dizi hakkında söylemek istediğim iyi kötü cümlelerime geçmek istiyorum. Öncelikle Anjin yani John Blackthorne karakterine hayat veren İngiliz oyuncu Cosmo Jarvis'i ilk birkaç bölüm izlerken keşke bu rolde Tom Hardy gibi usta bir oyuncuyu izleseydik diye iç geçirmiştim. Fakat dizi ilerledikçe aslında bu karakterin çok da bir ağırlığının olmadığını fark edince Tom Hardy gibi yüksek kaşeli bir oyuncuya da bu rol verilmezmiş diyerek çaylak, şaşkın karakterimiz Anjin'i neden çok da iyi bir oyuncu olarak görmediğim Cosmo Jarvis'e pasladıklarını anlamış oldum. Bence Japon oyuncuların her biri de başarılıydı. Kadınların dizlerini kırıp çarpık ve yavaş bir şekilde yürümeleri, kıyafetler, döneme ait eşyalar, diyaloglar gerçekten beni o yıllara götürmeyi başardı. Fakat dizi Toranaga'nın büyük, zeki bir kumandan olduğundan dem vurmasına rağmen çoğu şeyin şansa bırakılmış olması da bende bu karizmayı birkaç kez çizdirdi diyebilirim. Dizinin sonunda aslında büyük kumandanın her şeyi ince ince hesaplamış olduğunu anlıyoruz. Fakat işte tam da bu yüzden böyle ince hesapları yapan bir liderin şehirden kaçarken hiç hesapta olmayan çılgın Anjin'in korumasıyla yırtması, oğlunun kafasını taşa vurup ölmesiyle 49 günlük bir yas zamanı kazanması, depremde toprak altında kalıp yine Anjin tarafından kurtarılması gibi şansa dayalı şeylerle karşılaşması beni biraz düşündürdü. Ya Ishido Mariko'yu öylesine salıverseydi ne olacaktı? Kızıl gökyüzü iptal olacak ve plan yatacaktı. Tüm bunlar plandan çok şansa dayalı olduğu için sizi bilmem ama bence burada biraz sorun var gibi. Bunun yanında tamam Toranaga'mız büyük kumandan. Kendisini ilk bölümden itibaren oyun kurucu olarak izliyoruz ve son bölümde de koca bir savaş yerine sadece 3 kişiyi feda ederek savaşı çok az maliyetle çoktan kazandığını öğreniyoruz. Eyvallah. Da yahu madem böyle büyük bir savaş görmeyecektik, o zaman neden 9 bölüm boyunca yaklaşmakta olan bir savaşı pompaladınız izleyiciye? Neden dizi afiş ve fragmanlarında elinde kılıcı üzerinde Metin 2 oyunundan fırlamış +9 parlak samuray zırhıyla savaş meydanında görüp durduk Toranaga'mızı? Tüm bu akıllıca hamleler, az enerjiyle çok başarı fikri iyi güzel. Ama şu mini dizide sağlam da bir savaş sahnesi görseydik, konseyin Toranaga önünde hizaya geçtiğini izleseydik fena olmaz mıydı? Yüzüklerin Efendisi'nde elflerin ansızın yardıma geldiği gibi savaşın tam ortasında İngiliz'in mürettebatı gemiden attıkları toplarla savaşın seyrini değiştirseydi nefis bir final olmaz mıydı? Bence tadından yenmezdi. Tabii tüm bunlar benim kişisel düşüncelerim. Belki de böyle düşünen çok kişi yoktur. Fakat varsa onlarla yorumda buluşup özellikle de bu finali konuşup tartışmayı çok isterim. Ayrıca dizideki pek çok sahne bir şekilde dikkatimi çekmeyi başarmış olsa da Buntaro karakterinin içine düştüğü durum beni gerçekten birkaç dakikalığına hüzünlendirmeyi başardı. Mariko ile geçen çay sahnesinde seninle birlikte öleceğime 1000 yıl daha yaşarım gibi bir cevap alınca oturduğu yerde hıçkıra hıçkıra ağlaması beni gerçek Bir miktar duygulandırmayı başardı. Bu karakterin içinde bulunduğu durumu ve canlandıran oyuncunun performansını gayet dozunda buldum diyebilirim. Şimdi şöyle kısaca bir üzerinden geçersek, rahmetli liderimizin veliahtı Toranaga yerine konseyi destekledi. Ağamız bunu tersine çevirmek için planlar kurdu ve sonucunda da Lady Ochi karşıdan desteğini çekti. Günün sonunda Shogun'umuz neredeyse hiç kan dökmeden savaşı kazandı ve Japonya'yı büyük bir savaştan kurtarmayı başardı. İşte dizide 10 bölümde bize bunu anlattı. Finali tartışmaya açık olsa da ben genel olarak bu dizinin atmosferini, damakta bıraktığı o tadı gerçekten beğendim. Hatta bitirir bitirmez şu Instagram hesabımızda da hemen yayınladım. İzleyip beğendiğim film ve dizileri ilk orada paylaşıyorum. Bu yüzden orada da beni bulmanızı çok isterim. Sizin bu dizi hakkındaki olumlu veya olumsuz yorumlarınızı gerçekten çok merak ediyorum. Yazdığınız yorumları her zamanki gibi aşağıda tek tek okuyor olacağım. Hadi iyi seyirler.